Herkese merhaba sinema sever kardeşlerim. Bugün Promising Young Woman filminin değerlendirmesini yapacağım ve sonrasında ona uygun da bir puan vereceğim. Çok uzatmak istemiyorum, o yüzden hemen başlayalım.
My assistant tells me that you're interested in resuming med school.
I left under unusual circumstances.
Oh.
You remember the accusations made against Alexander Monroe?
I don't.
He took a girl back to his room.
You know, we get accusations like this all the time.
So it's a he said, she said situation.
What would you have me do? Ruin a young man's life?
<laughs> You.
Well, the doctor's here.
Can you guess what every woman's worst nightmare is? <laughs>
What do you want?
I don't know. You seem nervous.
Pepper.
Oh.
She has to be paid. Why do you guys have to ruin everything?
For everyone.
Film erkeklerin işlediği cinsel suçlardan dolayı intikam almaya çalışan bir kadının hikayesini anlatıyor. Film hafif böyle bir korku komedi tadında bir film ama korku sahneleri gerçekten sağlam gerilim hissi uyandırıyor. O yüzden ben bu tarafını çok sevdim. Ve filmdeki Casey karakteri, Carey Mulligan'ın canlandırdığı karakter gerçekten de çok enteresan. Yani bir taraftan çok çekici, çok güzel ama diğer taraftan da çok gizemli ve esrarengiz. O yüzden de birçok erkeğin ilgisini çok çabuk çekiyor. Ancak kadının erkeklere olan bakış açısı gerçekten de çok da iyi değil. Tabii ki de işin içerisine gerçek aşk girdiğinde olaylar farklı bir yere evriliyor. Ancak gerçek aşkı bulduğu zaman da aşık olduğu çocukla arasındaki ilişki, hem çocuğun içinde bulunduğu durum ve arkasındaki gerçekler, hem kadının yaşadığı hayat, yaptığı şeyler, hani hayatını nasıl sürdürdüğü. Çünkü yalnız bir kadın ve bir mücadele veriyor. O yüzden de yani bu iki kişinin bir arada bulunması aslında çok kolay bir durum değil. Nitekim de aslında bu zorluğu çok iyi bir şekilde anlatıyor film. Yani filmin asıl anlatmak istediği kısımlardan bir tanesi de bu. Bu aşkın nasıl yürüyeceği, yani bu ilişki yürüyecek mi yürümeyecek mi, buna da önemli bir şekilde değiniyorlar. Kadın erkeklere takmış olduğu için kendi adalet sistemi var haliyle. Kendince hani erkeklerden bir şekilde intikam alıyor. Case karakterinin erkekler üzerinde kendine ait bir adalet sistemi var. Bu yüzden de hani kadının iyi veya kötü bir kadın olduğunu aslında biraz da izleyici karar veriyor. Çok hani tartışmaya açık. Bundan dolayı da aslında ben karakterin bu yönünü çok sevdim. Çünkü hani insanı onu daha da çok anlamaya itiyor ve merak ediyorsunuz. Ben filmin nasıl ilerleyeceğini merak ediyordum sürekli. Yani beni çok bağladı. Gerçekten ilk izlediğim andan sonuna kadar tam böyle bir şeyleri evet şöyle olacak dediğim anda bile çok farklı bir şekilde bir olay karşıma çıktı ve beni filmin gerçekten bir anda şaşırtması, ki bu birçok sahnede oldu, çok hoşuma gitti. Bundan dolayı da film gerçekten de hani tekrar tekrar izlenecek ve aynı tadı, aynı keyfi tekrar tekrar verebilecek bir film. Yani özetle ben bir kadının adadığı bir yolda neler yaptığını ve sonucunda nelere katlandığını, başına neler geldiğini izledim bu filmde. Çok enteresan, çok esrarengiz bir kadın ancak keskin zekasından dolayı istediğini elde ediyor. Ben filmi gerçekten çok beğendim. Filmde yani istediğim her şey vardı. Özellikle gerilim anlamında ve bağlayıcılık anlamında insanı şaşırtması ve hani filme olan bağlılık, merak, bunların hepsi gerçekten de filmde çok iyi bir şekilde sunulmuştu izleyiciye. Ben filmi izlerken hiç bırakmak istemedim. Filmde bu profilin çok renkli olması, şekerlerle, ondan sonra renkli renkli işte saçlar olsun veya ne bileyim işte kostümler olsun, bunlar gerçekten de karakterin daha da hani ironik bir hale gelmesini sağlamıştı. Karanlık bir karakterin renkli bir dış görünüşe sahip olması gerçekten de farklı bir izlenim oluşturmuştu bende. Bundan dolayı bu da bana filmi izlemekten keyif aldıran unsurlardan bir tanesiydi. Sonuç olarak toparlarsak eğer, ben bu filmi gerçekten çok beğendim ve bu filme vereceğim puan 10 üzerinden 8. Evet arkadaşlar, bu videomda Promising Young Woman filmini değerlendirdim. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.